Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok iyi bir Ben 10 modu inceleyeceğiz. Evet, ben ne kadar hayranı olduğumu biliyorsunuz zaten. Uzun zamandır güzel bir Ben 10 modu arıyorum ve aradığım modu sonunda buldum. Evet, güzel eşyaları bu chest'e koydum. Şimdi bu modda 6 tane Omnitrix'imiz var. Birinci normal Omnitrix, ikinci Ben 23'ün Omnitrix'i, üçüncü Ben Omniverse'deki kötü benim Omnitrix'i. Bu Ultimatrix, Super Omnitrix yazdığına bakmayın. Bu da şey işte neyse. Bu da Albedo'nun Omnitrix'i. Ve oyunda iki boss'umuz var. Dur şimdi vermeyeyim bunları. Neyse. Şimdi ben ilk önce Ultimatrix'i takmak istiyorum. Elimize alıp şöyle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Elimizde de gayet iyi duruyor. Şimdi şöyle şöyle değiştirebiliyoruz. Ben tabii ki ilk önce favorim olan İnsanozor dönüşeceğim. Bu arada dönüşüm animasyonu da var. Yani animasyon var. İşte. Ama durun, daha bitmedi. Bunun Ultimate formu var. Ultimate. İnsanozor. Uf, sol üst köşeden de bakın, harika görünüyoruz. Ekrana sığmıyor. Bu arada sadece bunlar da yok. Waving falan bir sürü şey var. Ha, bir daha basınca şey oluyor. Bak. Uy. Bu arada. Uy, ne yaptım ben? Oha, büyüdük. Chest burada. Tamam. Böyle geri dönüştüm. Orada birden fazla Omnitrix'i takabiliyorsunuz ama yani biraz karışık oluyor. Şimdi ben ilk önce bununla bir Malware'la kapışmayı deneyeceğim. Malware'ı biliyorsunuzdur zaten, koydum. Ne? Koymadım. Ben Malware'e dönüştüm. Ben Malware'e dönüştüm. O zaman Vilgax'ına mı dönüşüyorum? Oha. Oha, Vilgax oldum. Bir dakika. Eski forma nasıl döneceğim ben? Şöyle slash kill çekeyim. Başka bir dünyaya geçmemiz gerekecek. Hemen geliyorum. Evet, yeni dünya açtım ve geldim. Şimdi inceleyebiliriz. Ben şu Normal Omnitrix inceleyeceğim. Klasikteki. Şu muhteşem ses gibisi var mı ya? Waybik var mı? Klasikte Waybik vardı. Yokmuş. O zaman bir elmas kafa. Üf, şuna bak. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Çünkü elmas kafanın elmaslarıyla kuyumcuya satıp zengin olacağım. Hoşçakalın. Şaka şaka. Bir yere gitmeyin. Baksanıza elimi dikene dönüştürdüm. Uf uf. Gel lan buraya düş. Sen de gel buraya. Düş. Düş. Aa. Tamam gelmeyin ya da vazgeçtim. Sandık neredeydi he? Bu arada bir Azmut bir de Kevin 11'imiz var. Yani çalışırsa isimleri pek aynen değil ama. Azmut'u çağıracağım ama Kevin 11'i çağırmadan önce tabii ki yani Azmut. Bu ne lan? Bu Omnitrix meteor. Hayır dur dur. Yanlışlıkla çağırdım. Oha ne fırlatıyor? Kevin 11. Hadi gel. Bak şimdi. 4 kol dönüşüp seni nasıl alt ediyorum? Gelsin lan korkak. Korkak. Ah, hayır hayır hayır. Öleceğim. Uçuyor lan. Ne bırakıyor? Dört kol. Şunu elime alınca biraz kötü gözüküyor ama onsuz. Uy, gel bakalım. Sonic ses dalgası. Boom. Gel lan buraya. Hayır, hayırdır oğlum sen. Uf uf. Kevin 11. Dur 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 dur. Kaçmam lazım biraz. Hayır. Arkamda Kevin 11 kovalıyor. Diğer Omnitrix. Canıma bak. Oğlum Kevin 11 bu kadar güçlü değil normalde. Çizgi filmde Ben tam 4 kolla halletmişti.
Koş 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 koş. Diğer Omnitrix'imi alsam. Ultimatrix, Ultimatrix. Öldüm bile. Kevin. Kevin orada. Omnitrix'in şarjı dolmuyor ki. Ultimatrix buraya gel. Bir dakika. İnsan zor yerine yüzen kanata dönüşeceğim. Yüzen kanat. Jetray. Uçabiliyor muyum? Aha, süzülüyorum. Ha, buna basınca mı uçuyorum? Oha! Bu ne? Lazer. Uy, ne yapıyorum lan? Gel buraya. Hayır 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 hayır. Zehirledi beni. İnsana zor. Ultimate insana zor. Uf. Gel lan şimdi. Oğlum gel lan şimdi. Kevin 11. Vurdum. İşte insana zorun gücü. Oğlum insana zor bu kadar güçlü. Gerçi ben ne diyorum? Ne düştü lan orada? Ya yıldırım gülle yok mu? Dur gölge ayak. Hayır. Ya yüzen çeneye dönüştüm. Bunun hiçbir özelliği yok ki. Dur bir tane daha Kevin 11 çağırayım da. Farklı bir Omnitrix'e geçmem gerekiyor. Abi yok. Ben 23 Omnitrix. Bir dakika lan. Ne bu? Oğlum Iguana'ya gelince neden canım artıyor? İyi, bu ne? Bu şeydi ya, adını unuttum. Ha, geri besleme. Oğlum bu arada geri besleme çok güçlü ya. Üf. Ama hiçbir özelliği yokmuş ki bunun. Bu arada lock diye bir şey var. Onun ne olduğunu çözemedim. Siz çözersiniz onu. Bir de şunu. Bu Omniverse'deki Omnitrix biliyorsunuz zaten. Ve Baby geliyor. Baby geliyor. İşte.
Arkadaşlar, Weybig o kadar büyük ki kameraya sığmıyor yani. Mecbur içten oynayacağız. Oğlum şu gölgeme bak. Lan. Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar siz siz olun. Farklı Omnitrix'ler takmayın. Bu kötüymüş ya. Dur bir tane daha Kevin 11 çağırayım. Gel Kevin 11. Hatta bir tane daha çağırdım. Bunları... Aa! Neydi bunun ismi? Uzaylı X. Uzaylı X. Niye dönüşemiyorum lan ben buna? Yetkin yok mu diyor buna. Anlamıyorum ki. O zaman tek hücre. Tek hücre. Tek hücre. Ya arkadaşlar dediğimi beni dinleyin ve birden fazla Omnitrix'i üst üste takmayın. Ya lan neredesin oğlum sen? Boom. Oha tek attım. Gel lan buraya. Buf. Gel. O hasar vuramıyor bana, çok iyi diyecektim. O zaman geriye son bir Omnitrix kaldı. Dur bir dur ya. Ne yaptım lan ben oraya? Aa, Weybig'in gölgesine saldırıyor. Eko Eko. Hangisiyle kullanıyor? Lan bir dakika. Kullanamıyor. Eko Eko konuşamadım. O zaman bunun adı neydi ya? Arkadaşlar bunun adını unuttum. Yorumlarda yazarsınız sevinirim. Bir dakika. Bunun ismi Soğuk Ateş miydi? Öyle bir şeydi sanki ya.
O zaman örümcek maymun.
Spider Monkey.
Oha! Şu diğer ikisini anlayamadım da. Uf! Oha, kaç hasar vurdum. Ama o da bana kaç hasar vurdu. O zaman çamur ateş. Çamur ateş, ateş topunun gelişmiş hali ama hala bir ateş topu etme. Denemediğim hangisi kaldı? Uzaylı X'e dönüşemiyorum. Krom taş. Aa! Dur. Neye bastım ben? Oha. Tamam, o zaman buna dönüştük. Fırtına beyin. Fırtına. Bu ne? Aa! Kendime şimşek çarptırdım. Kontrol mü? Bu ne? Bu kontrol inşallah düşündüğüm şeydir. Oğlum niye süzülüyor bu? Bunun kanadı falan yok ki. Selamun aleyküm. Oha, istediğim gibi istediğim yere sürükleyebilirim.